Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İ'lem eyyühe'l-aziz. Zihayatın vücuduna terettüp eden semereler yalnız kendisine, menfaatine, bekasına, kemaline mahsus değildir. Ancak o semerelerden bir hisse kendisine aittir. Baki kalan kısmı azamı Hâlıka racidir. Zihayata ait uzun bir zaman sonra husule gelir. Hâlıka raci kısmı ise bir anda husule gelir. Mesela o zihayat Esma-i Hüsna'nın tecelliyatına mazhariyetle Halık'ı evsaf-ı kemaliye ile tavsif ve lisan-ı haliyle hamd etmiş oluyor.
Zîhayatın vücuduna terettüp eden semereler yalnız kendisine, menfaatine, bekasına, kemâline mahsus değildir cümlesini açar mısınız Gül dede?
Ay maşallah yiğidime. Zihayat denilince bütün canlılar alemi akla gelir yiğidim. Biz bu hakikatları kendi varlığımıza uygulayarak düşünelim. Mesela insanın ana rahminde geçirdiği her safhada ayrı bir ilim, ayrı bir hikmet, ayrı bir rahmet bulunuyor, görünüyor. Ve bu farklı terbiyelerin her birinde Rab isminin ayrı bir mertebesi tecelli ediyor. Böylece Halık'a raci olan büyük hisse her safhada tahakkuk etmiş oluyor. İnsana ait kısım ise uzun bir zaman sonra husule gelir. Yani dokuz ayın tamamlanıp insanın dünyaya gelmesiyle bu ilahi terbiyelerin meyvelerini insan tatmaya başlamış oluyor. İşte nefis anlamak istemiyor. Bu el kendi için değil. Ne için bu el? Kalem tutmak için, kaşık tutmak için, çekiç tutmak için, her neyse. Başka bir şey için yani el. Bu göz kendi için değil. Yani kendi yolunu görmek için değil bu göz. Ya ne için? Ruha pencere oluyor, bize yol göstermek için yiğitlerim. Güneş kendi için değil. Kendinin ışığa, hararete, cazibeye kendinin ihtiyacı yok. Kendine yol göstermek için değil. Bu manada baktık mı kainatta hiçbir şey kendi için değil. Ama bu şey, bu hizmeti yaparken Cenab-ı Hak ona ayrı bir ücret veriyor. O başka mesele. Bilhassa canlılarda bu çok önemli.
Ancak o semerelerden bir hisse kendisine aittir. Baki kalan kısmı azamı Hâlıka râcidir. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Hiçbir aletin gayesi kendi varlığı ve bekası değildir. Her alet bir iş içindir. Göz bir alettir. Onun görevi kendine değil, ruha hizmet etmek, ona bir pencere olmaktır. Güneşin ışık saçması, dünyanın dönmesi, atmosferin küremizi sarması, ağaçların meyve vermesi de kendine için değil, bizim içindir yiğitlerim. O halde insanın yaratılış gayesi de kendine hizmet olamaz. Bir emanet olan bedenini besleyip büyütmesi, onu hastalıklardan korumaya çalışması onun görevidir. Ama bu bedenin asıl gayesi beslemek ve büyümek değildir. Onun her bir organında ayrı bir ilahi sanat sergilenmekte, ayrı bir esma tecelli etmektedir. on birinci sözde beyan edildiği gibi Cenab-ı Hak bu mucize sanatları hem bizzat nazar-ı dekaik aşinası ile seyretmekte, hem de o harika eserlerini seyirci mahlukatına da göstermekte, tefekkür ettirmektedir. İşte insan bedeninin yaratılmasındaki bu gayelerin kısmı azamı bu gibi ulvi hakikatlerin sergilenmesidir. İnsan bütün esmaya mazhardır yiğitlerim. İnsan ilahi isimlerin ve sıfatların kemaline en güzel ve en mükemmel bir aynadır. Allah kelamında ahsen-i takvimde yaratıldığı beyan edilen seçilmiş bir aynadır. Bu ulvi görevine peşin bir karşılık olarak dünya nimetlerinden de istifade eder, lezzet alır, memnun olur. Ancak dünyanın bütün zevkleri o büyük gayeler yanında çok küçük kalır. Ve insan bu dünyaya zevk etmek için değil, bu ulvi gayelere hizmet etmek için ve bu vazifesini güzelce görmesine karşılık ebedi saadete mazhar olmak, o alemde de bu görevini çok daha ileri bir derecede devam ettirmek için gelmiştir.
Hâlıka râci kısmı ise bir anda husule gelir. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Çekirdekte Cenab-ı Hak bir ağacın planını koyuyor oraya. O muazzam bir sanat eseridir. O iş bitmiştir ama onun ağaç olması çok zaman ister. Meyve vermesi ise çok zaman ister. Allah'a bakan cihet, o çekirdek yaratıldı mı o tamamdır. Yani mesela o zihayat Esma-i Hüsna'nın tecelliyatına mazhariyetle Halık'ı evsaf-ı kemaliye ile tavsif Ve lisan haliyle hamd etmiş oluyor. Mesela at, atın o hali kendisi için değil, o güç kuvvet ne için verilmiş? İnsana hizmet etsin diye. Ağacın meyvesi kendisine lazım değil. Niye verilmiş o özellik ona? İnsanlara tablacılık etsin diye yiğitlerim. Bu bir ciheti, eşyanın yani her şeyin üç ciheti var diyor Üstad Hazretleri. Birisi kendine bakar. Bu yüzde bir diyor. İkincisi Esma-i İlahiye'ye bakar. Allah'ın isimlerine ayna olur. Onun sanatını gösterir, maharetini gösterir. Üçüncüsü de ahirete bakar. Ahirete bir tarladır kainat. Yani ahiret meyvesi veriyor dünya. İnsan da ya ehli cennet oluyor veya Allah muhafaza ehli cehennem oluyor. Evet, üç ciheti var. Sadece bir cihet değil, kendine bakan ciheti değil.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Her şeyin en yüksek ve ulvi gayesi Allah'ın ezeli ve ebedi nazarına o sayısız hikmet ve sanatlarını sergilemesidir. Yani kainat bir sergi ise bu serginin en büyük seyircisi Allah'tır Celle Celaluhu. Eşyanın bir an vücuda gelip hemen gitmesi dahi onun o ezeli nazarına mazhar olmaya kafidir. Bu bir elmanın sayısız hikmet ve güzellikleri sadece insanın hayvani iştahasına mahsus değildir. O hikmetlerin büyük bir kısmı başka gayelere bakıyor. Bir de tohumlar var, çekirdekler var. Onlardan doğacak her şeyin planı var. Mesela birinci çekirdeğinde incir ağacının bütün planı var. Genlerin dizilişinden ağacın bütün karakterleri çıkıyor. Bu Allah'a mahsus fevkalade bir sanattır. Bu sanatı Allah bizatihi kendi müşahede ediyor. İkinci gaye şuur sahiplerine bakar. Her şeyi Allah'ın hakikatlerle dolu olan bir mektubudur. Karıncalar, arılar, kuşlar, denizler, insanlar Allah'ın harika birer mektubu, birer latif kasidesidir. Kaside padişahları metheden vezinli, kafiyeli şiirdir. Allah her ağacı sanki güzel bir kaside yazmış. Her birine bir yaprak, her yaprağında bir çiçek, her bir çiçeğinde bir meyve, her bir meyve içinde bir çekirdek ve çekirdeğin içine ağacın fabrikasını yerleştirmiş. Her noktasında bile harikalar olan birer kaside, birer kelime-i hikmet eda, Allah'ın hikmetlerinin kelimelerini eda eden hükmündedir ki, melaike, cin, hayvan ve insanın nazarlarına arz eder, mütalaya davet eder.
Demek bu dünya hayatı her şuur sahibine ibret numa bir mütalagahtır. Üçüncü gaye, dünyaya gelmemizin ve hayatımızın gayesi ve neticesi lezzet almak, bakıp da hoşlanmak, beka ve rahatla yaşamak gibi cüzi neticelerdir. Her şeyin nefsine, dünyaya ait gayesi bir ise Yüce Allah'a ait doksan dokuzdur. Demek ki bizim hayatımızın gayesi ne yapayım da Allah'a güzel bir kul olayım, ne yapayım da kendimi Allah'a sevdireyim, ne yapayım da o dünya güzeli Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyayım. İyi bir insan, iyi bir baba, iyi bir evlat olayım. Rabbimin rızasına ulaşayım. Allah'ın sevgisine ulaştıracak hareketler yapayım. Aman hareketlerime riya girmesin. Düşüncelerime herhangi bir kötü şeyler katmayayım. Rabbim çünkü benim gönlümden geçeni de biliyor, niyetlerimi de biliyor, düşüncelerimi de biliyor. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.